Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf Sosyal Bilgiler 6. ünite ders notlarına devam ediyoruz. Evet, nasıl bir yönetim, yani etkin vatandaşlık ünitesi nasıl bir yönetim konusuyla devam edelim. Demokrasi ve demokrasinin temel ilkeleri nelerdir? Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi esasına dayanan bir yönetim şeklidir. Demokratik yönetimlerin dayandığı bazı temel ilkeler vardır. Bu temel ilkeler zamanla tüm demokratik yönetimlerin ortak özelliği haline gelmiştir. Demokrasinin temel ilkelerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Birincisi milli egemenlik, özgürlük, katılım, çoğulculuk, çoğunluk, eşitlik. Milli egemenlik yönetme yetkisinin millete verilmesidir. Millet egemenliği seçimlere katılarak bunu kullanır. Millet bu hakkını geçici olarak seçtiği cumhurbaşkanı ve milletvekili aracılığıyla kullanır. Özgürlük, insanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istedikleri her şeyi yapabilmeleri, düşünebilmeleridir arkadaşlar. Katılım, halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirmesinde etkili olabilmesidir. Çoğulculuk, farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmesidir. Farklı fikirlerin yönetime yansımasıdır. Çoğunluk, seçimlerde en çok oy alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etme hakkına sahip olmasıdır. Eşitlik, tüm vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olması demektir. Demokratik yönetimlerde insan haklarına saygı esastır. Bu nedenle temel hak ve özgürlükler anayasayla güvence altına alınmıştır. Not: dünya üzerindeki tüm uluslar yönetimde söz sahibi olmak için büyük uğraşlar vermişlerdir. Bizim toplumumuzda da demokrasiye geçiş çok kolay olmamıştır. Atatürk demokrasinin temeli olan milli egemenliği yerleştirmek için büyük mücadeleler vermiştir. Evet, yönetim biçimleri nelerdir? Tarih boyunca devletlerin yönetim biçimleri ve hakimiyet kaynağı farklı olmuştur. Tarihte uygulanan bazı yönetim şekilleri şunlardır. Cumhuriyet, monarşi, oligarşi ve teokrasi. Bunlara kısaca değinelim. Cumhuriyet nedir? Halk ülke yönetiminden söz sahibidir. Demokrasiyle ilişkilendirilebilecek yönetim biçimidir. Halk yöneticilerini belirli bir süreliğine seçer. Halk kanunlar önünde eşit haklara sahiptir. İnsan hak ve hürriyetlerinin en iyi korunduğu yönetim biçimi olarak söylenebilir. Monarşi, yönetme yetkisi tek kişinin elindedir. Yani bu tek kişi padişah, kral, han, kağan gibi söylenebilir. Yöneticilerin emirleri kanun sayılır ve yönetici yargılanamaz. Bir yönetici ülkeyi ömür boyu yönetebilir. Siyasi otorite miras yoluyla bir kişinin eline toplanmıştır. Yani bu tek bir kişi, daha doğrusu saltanat yönetiminde diyebiliriz. Seçme seçilme hakkı yoktur. Oligarşi, yönetime etkisi bir grubun ya da küçük bir azınlığın elindedir. Ülke yönetiminde görev olan kişiler seçkin bir zümre tarafından atanır. Siyasal gücü elinde tutan grup devletin tüm kurumlarını kontrol altında alır. Teokrasi nedir? Dini kurallar devlet yönetiminde etkilidir. Yasama, yürütme, yargı güçleri dini kurallara bağlı kalmak zorundadır. Devlet yönetiminde görev alanlar yaptıkları tüm işleri Tanrı adına yaparlar. Hakimiyetin kaynağı Tanrı'ya ait olduğu kabul edilir arkadaşlar.
Evet, üç kuvvet kanun uygulaması var arkadaşlar. Üç kuvvet nedir? Demokratik ülkelerde ülkeyi yönetenler devlet içinde işlerin düzenli bir şekilde yürütülmesi için çeşitli görev ve sorumluluklarla üç ana güce dağıtılmıştır. Bunlar yasama, yürütme ve yargıdır. Yasama yetkisi. Yasama devletin yasa yani kanun yapma, değiştirme ve yürürlükten kaldırma yetkisidir. Ülkemizde kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yasama yetkisi anayasada şu şekilde ifade edilir. Madde 7. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir ve bu yetki devredilemez. Anayasaya göre TBMM üyeleri genel oyla seçilen milletvekillerinden oluşur. Bu vekiller sadece seçildikleri bölgeyi veya kendilerini seçenleri değil, bütün milleti temsil ederler. TBMM'nin görev ve yetkileri şöyledir arkadaşlar. Kanun yapmak, değiştirmek ve kaldırmak, genel ve özel af çıkarmak, para basılmasına karar vermek, savaş ilanına karar vermek gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi 600 milletvekilinden oluşur. Bu milletvekilleri 5 yılda bir yapılan halkın seçtiği genel seçimlerle belirlenir. TBMM Genel Kurulu'nda görüşülen kanun teklifleri yeterli çoğunlukta oy aldıklarında kanun çıkartılmış olur. Evet, yürütme yetkisi. Yürütme, meclisin yaptığı yasalara uygulanmasıdır arkadaşlar. Başka bir ifadeyle kanunlar çerçevesinde ülkenin yönetilmesidir. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Cumhurbaşkanı görev ve yetkileri bazıları şöyledir arkadaşlar. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Milletler arası anlaşmaları onaylar ve yayınlar. Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar ve görevlerine son verir. TBMM adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını temsil eder. Yargı yetkisi. Yargı toplum hayatında ortaya çıkan hukuka aykırılıkları belirleme, uyuşmazlıkları çözme ve yasalara uymayanları cezalandırmaktır. Yargının amacı hukuk düzeninin gerçekleştirmesi ve korunmasıdır. Yargı yetkisi bağımsız mahkemeler ve tarafsız mahkemeler tarafından yürütülür. Evet, ülkemizdeki yüksek mahkemeler, Anayasa Mahkemesi, anayasada yazılı temel hak ve özgürlükleri korumak ve TBMM tarafından çıkarılan kanunları anayasaya uygunluğunu denetlemek yetkili olan üst mahkemedir. Danıştay, yürütme yetkisine sahip organlara yardımcı olan inceleme ve danışma ve karar organıdır. İdari yani yönetimle ilgili davaların son inceleme yeridir. Yargıtay, adliye mahkemeleri tarafından verilen kararların son inceleme yeridir. Adliye mahkemeleri kişiler arasında sorunlara bakan adli davalar yani mahkemelerdir. Kuvvetler ayrılığı, güçler ayrılığı ilkesi nedir? Devletin gücünü ve görevlerinin yasama, yürütme ve yargı organları arasında dağıtılmasına güçler ayrılığı ya da güçler ayrılığı denir arkadaşlar. Kuvvetler ayrılığı veya güçler ayrılığı denir. Başka bir deyişle kuvvetler ayrılığı yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirinden görev alanlarına müdahale etmeden ayrı ayrı çalışmasıdır.
Evet, yöneticilerimiz ve biz konumuzda yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlar, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya, bireyler diye sayabiliriz. Ülke yönetiminde her ne kadar yöneticiler söz sahibi olsa da bu hakları sınırsız değildir. Ülke yönetiminde yöneticilerin karar almalarında kanunlar çerçevesinde siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve bireyler de etkilidir arkadaşlar. Not: kamuoyu bir konuyla ilgili halkın genel düşüncesidir. Zaten kamu halk demektir. Oy da düşünce, fikir demektir. Yani halkın düşüncesi, fikri. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve bireyler çalışmalarıyla kamuoyunu oluşturabilirler. Siyasi partiler, siyasi görüşlerini ve programlarını devlet yönetimine uygulayabilmek için seçim yoluyla yönetime gelmeye çalışan teşkilatlara siyasi partiler denir. Halkın düşüncelerini, isteklerini, şikayetlerini doğrudan meclise taşıyabildiklerinden yönetimin karar alma sürecini etkileyip kolaylaştırabilirler. Ülke yönetimine gelerek vatandaşların en yüksek refah düzeyine erişmelerini sağlamaya çalışırlar. Toplumun refahı için çözüm önerileri sunarlar. Yöneticiler ile halk arasında bağlantıyı katkı sağlarlar. Sivil toplum kuruluşları, devletin dışında bir takım siyasal, kültürel, ekonomik ve sosyal faaliyetleri yürüten gönüllü kuruluşlara sivil toplum kuruluşları denir. Hukuk devleti uygulamalarının desteklenmesine ve demokratik hakların geliştirilmesine katkı sağlarlar. Toplumun gelişmesinde, aydınlatılmasında ve korunmasında bazı sorunların çözümünde önemli rol üstlenirler. Vatandaşlık bilincinin gelişmesinde, kamuoyu oluşturulmasında, bireylerin taleplerini dile getirilmesinde yardımcı olurlar. Medya, gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi, yani internet gibi kitle iletişim araçlarının medya denir. Medyanın topluma yönelik bir takım görevleri vardır. Bunlardan bazıları toplumsal değer ve amaçların belirginleşmesine yardımcı olur. Bilgi ve eğitim düzeyinin yükselmesine yardımcı olur. Kültürün geliştirilmesine, bireyin eğlenmesine katkı sağlar. Günümüz koşullarında medya insanları çeşitli yollarla etkileyip yönlendirebilmektedir. Medya yöneticilerinin yaptıkları işleri halka duyururken halkın istek ve şikayetlerinin de yöneticilere ulaştırılmasına katkı sağlarlar. Yani bir bakıma halkla devletin, devletle halkın arasında bir köprü vazifesi, iletişim vazifesi de üstlenirler. Medya yasama, yürütme ve yargı güçlerinin çalışmasını izleme, eleştirme ve halkı bilgilendirme görevini yapabilir. Not: medyada yer alan haberler, düşünce ve eleştiriler yöneticilere uyarıcı etki yaparak hizmetlerin daha sağlıklı gelişmesini sağlar. Diğer not, medyanın kamuoyu oluşturmasında etkisine verilebilecek en güzel örneklerden birisi de Kurtuluş Savaşı'dır. Atatürk kitle iletişim araçlarının kamuoyu oluşturmasının rolünün farkındadır. Bunun için milli mücadele yıllarında halkı bağımsızlık fikri etrafında örgütleyerek ve bilinçlendirmek için gazetelerin kurulmasına öncülük etmiştir. İrade-i Milliye ve Hakimiyet-i Milliye gazeteleri veya Anadolu Ajansı gibi haber portalları yapmıştır, açılmasına öncülük etmiştir. Bireyler Bireyler seçme ve seçilme hakkını kullanarak toplu ve bireysel eylemler, gösteriler yaparak yönetime doğrudan veya dolaylı etki edebilirler. Bireyler toplumsal bir sorunu kendilerine verilen haklar doğrultusunda demokratik bir tutum izleyerek çözmek için yöneticileri harekete geçirebilirler. Evet, hayatın içinde demokrasi. Toplumsal hayatımızda demokrasinin önemi. Bir toplumda insanların farklı düşüncelere sahip olması ve o toplumu zenginlik katar. Demokratik bir toplumda insanlar birbirlerine farklı düşüncelere saygı gösterirler. Demokratik ülkelerde toplumsal yaşam eşitlik, hak ve adalet üzerine kuruludur. Toplumsal düzenin korunması için insanların birbirlerinin hak ve özgürlüğüne saygı duymaları gerekir. Toplumsal hayatı paylaşan insanların bir arada huzur içinde yaşayabilmeleri için belli bir düzene ihtiyaç vardır. Bu düzeni sağlayan bazı kurallar vardır. Bunlar yazılı kurallardır. Bazıları da söz, yani sözler, geleneksel kurallardır. Yazılı olmayan kurallardır. Örneğin görgü kuralları yazılı değilken hukuk kuralları yazılı kurallardır. Toplum hayatını düzenleyen hukuk kurallarına herkes uymak zorundadır. Demokratik değerleri benimsemiş toplumlar 1. Özgür, eleştirel düşünen bireylerden kuruludur. Eğitimli bireylerden oluşan bir toplum oluşturmaya amaçlarlar. Birbirlerine saygı duyar ve düşüncelerini özgürce ifade ederek ortam oluştururlar. Bir haksızlık olduğunda sessiz kalmazlar ve haklarının aranmasını isterler. Demokratik toplumlarda vatandaşlar yöneticilerini belirlemek için seçim yaparlar. Eğer vatandaşlar seçtikleri kişinin yönetimini beğenmez ve istemezlerse bir sonraki seçime kadar düşüncelerini değiştirebilirler ve farklı birini seçebilirler. Seçimde en çok oyu olan kişi ya da parti yönetime gelir. Böylece demokrasinin katılım, seçme seçilme, çoğunluk, çoğulculuk gibi temsil gibi temel ilkeleri uygulanmış olur. Bu yolla halk yönetime katılır. Seçilen yöneticiler anayasada belirtilen süre içinde görevlerini yaparlar. Eğer vatandaşlar bu seçilen kişileri istemezlerse bir sonraki seçimde farklı adaylara oy vererek değiştirebilirler veya devam etmesini isteyebilirler. Yani seçimle gelen yöneticilerin değiştirilmesinden şartı yine seçimdir arkadaşlar. Not: demokratik toplumlarda vatandaşlar seçimle oy vererek katılım hakkı ve seçme hakkını kullanmıştırlar. Kanlı direniş. Arkadaşlar burada da yakın tarihimizle ilgili bir gelişmeye değinelim. Ülkemiz demokrasiyle yönetilmektedir. Buna göre ülke yönetiminde görev alanların değişmesi sadece seçimle olur. Ancak bazı dönemlerde darbeler yapılarak demokrasiye müdahale edilmiştir. Yönetime zorla el konulmuştur. Bu duruma benzeyen bir darbe girişimi 15 Temmuz 2016 günü yaşanmıştır. Demokrasiyi özümsemeyen ve Türk ordusunun içine sızmış terör örgütü mensupları milli iradeyi ve demokratik kuralları hiçe sayarak anayasal düzeni yıkıp ülke yönetimini ele geçirmek istemişlerdir. 15 Temmuz gecesinde darbeciler Boğaziçi Köprüsü'nün önemli yolları kapatmışlardır tanklarla. TRT'yi ele geçirip darbeyi halka göstermeye çalışan yayınlar yapmışlardır. Cumhurbaşkanı suikast teşebbüsünde bulunmak istemişlerdir. TBMM'yi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni, polis karargahlarını ve Milli İstihbarat Teşkilatları'nın binalarına uçaklarla saldırmışlar ve bombalamışlardır.
Bu darbe girişimi karşısında Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla halk darbecileri toplarına, tüfeklerine, tanklarına, uçaklarına karşı canı pahasına sokağa çıkarak tehlike oluşturabilecek yerleri kuşatmıştır ve Cumhuriyete, devletin bütünlüğüne sahip çıkılmıştır arkadaşlar. Bu birlik ve beraberlik gerek yurt içinde gerekse yurt dışında birliğimize ve devletimizin bütünlüğüne yönelik amaçları olanlara büyük bir mesaj olmuştur. 15 Temmuz günü Türk milleti bağımsızlığına göz diken iç ve dış düşmanlara karşı Kuvayi Milliye ruhunu bir kez daha göstermiştir. Ülkemizin birliğine ve vatanımızın bölünmezliğine millet egemenliğini tehdit oluşturan kalkışmanın yaşandığı 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak da kutlanmaktadır arkadaşlar. Evet, haklarımın bilincindeyim konusundayız. Temel hak ve ödevlerimiz, kişi hak ve ödevlerimiz, sosyal ve ekonomik haklar, siyasal haklar nelerdir onlara bakalım. Pardon. İnsan olarak doğuştan itibaren sahip olduğumuz haklar vardır. Bu temel haklarımız ve ödevlerimiz anayasayla güvence altına alınmıştır. Hak ve sorumlulukların devlet tarafından anayasalara koruma altına alındığı toplumlarda bireyler kendilerini daha güvende hissederler. Haklarımız ve özgürlüklerimiz kasten ihlal edildiğinde demokratik hakkımızı kullanıp gerekli kurumlara başvurabilir ya da görevli kişilerin iletişime geçerek sorunların çözümünü talep edebiliriz. Bazı haklarımız doğuştan itibaren izinli iken bazıları sonradan bize verilebilir. En temel hakkımız yaşama hakkıdır arkadaşlar. Bu hakkımız olmadan diğer haklarımızı kullanamayız. Bazı haklar aynı zamanda ödevimizdir. Örneğin seçme hakkı gibi. Anayasamızda temel hak ve hürriyetler 3 ana başlık altında alınır. Kişi hak ve ödevleri, sosyal ve ekonomik hak ve ödevler, siyasal hak ve ödevler. Bunlara bakalım. Kişi hak ve ödevleri, yaşama hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı hakkı, haberleşme hürriyeti, yerleşme ve seyahat hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti, sosyal ve ekonomik haklar, eğitim ve öğretim hakkı, çalışma ve sözleşme hürriyeti, konut hakkı, sosyal güvenlik hakkı, sendika kurma hakkı, grev hakkı, sağlık hizmetleri ve çevrenin korunması hakkı. Arkadaşlar grev hakkı işçilerin belli bir süre iş bırakma eylemidir arkadaşlar. Siyasal hak ve ödevler, seçme ve seçilme, siyasi faaliyette bulunma hakkı, vatandaşlık hakkı, vatan hizmeti ve vergi görevi, ödevi, dilekçe hakkı olarak sayılabilir. Bazı hak ve ödevlerimizi kısaca açıklayalım arkadaşlar. Yaşama hakkı, en temel hakkımız yaşama hakkıdır. Çünkü bu hakkımız olmadan diğer haklarımızı kullanamayız. Yani ölüyüz resmen. Eğitim ve öğretim hakkı, herkes kişisel özelliklerine, isteğine ve başarılarına göre çeşitli okullarda okuma hakkına sahiptir. Öğretim hakkı engellenemez. Kişi dokunulmazlığı hakkı, bir hakkın bir gereği olarak, bu hakkın bir gereği olarak bir kişinin isteği olmadan ya da yasalarla belirtilen kurumlar dışında vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Özel hayatın gizliliği hakkı, herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz.
Seçme ve seçilme hakkı, demokrasinin temel ilkelerinden olan seçme ve seçilme, yani ülke yönetimine katılmak en temel vatandaşlık haklarındandır. Ülkemizde milletvekili seçme ve seçilme yaşı 18'dir arkadaşlar. Dilekçe hakkı, karşılaşılan herhangi bir sorunun çözümü için yetkili makamlara dilekçeyle başvurma hakkıdır. Bu uygulama kurumlar ile vatandaş arasındaki en etkili ve resmi iletişim biçimidir. Vatan hizmeti ve vergi ödevi. Askerlik yapmak, vergi vermek, kanunlara uymak ve seçimlerde oy kullanmak vatandaşlık görevlerimizdendir. Konut dokunulmazlığı hakkı. Anayasaya göre kimsenin konutuna kanuni zorunluluk olmadıkça girilemez, dokunulamaz arkadaşlar. Evet, kadın ve toplum konusuna değinelim arkadaşlar. Son konumuz. Dünden bugüne Türk kadını. Eski Türklerde kadına büyük değer verilirdi. Devlet yönetiminde Hakan'ın yanında eşi olan Hatun da etkiliydi. Hakan ile Hatun yabancı ülkelerin temsilcilerini beraber kabul ederlerdi. Hatun çeşitli törenlerde, siyasi meclislerde Hakan'ın yanında bulunur. Hatun gerektiğinde Türkan ünvanı ile devleti idare ederdi arkadaşlar. Türkler Müslüman olduktan sonra hatunlar önemli bir konumdaydı. İlk Müslüman Türk devletlerinde hatunların özel askeri birlikleri olması bu durumu kanıtlar. Türkiye Selçukluları ve Danişmentler'de devlet yönetiminde kadınlar önemli rol oynamışlardır. Osmanlı Sarayı'nda olduğu gibi sultanların yaşı küçük olduğu zaman yönetimde anneleri etkili olmuştur. Türkiye Selçuklularında 1. Kılıç Arslan'ın hanımı Ayşe Hatun, 2. Kılıç Arslan'ın kızı Gevher Nesibe Hatun toplumda sözü geçen kadınlardandır. Kadınların teşkilatlanıp gelişmesi için Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı, dünyanın ilk kadın teşkilatı olan Bacıyan Rum Teşkilatı'nı, yani Anadolu Kadınları Birliği'ni kurmuştur. Ülkemizde kadın hakları konusunda ilk çalışmalar 19. yüzyılda yapılmıştır. Tanzimat döneminde kadınlara sınırlı olarak bazı haklar verilmiştir. 1843 yılında kadınlara ebelik eğitimi almaya başlamışlardır. 1913 yılından itibaren kadınlar devlet memuru olmaya başlamışlardır. Gerek Birinci Dünya Savaşı'nda gerekse Kurtuluş Savaşı'nda kadınlar, Türk kadını kahramanca üstüne düşen görevi yapmıştır. Fedakarlığını yerine getirmiştir. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle birlikte Atatürk ve TBMM kadınların bu fedakarlıklarını unutmamıştır. Cumhuriyetle birlikte yönetimde toplumsal ve ekonomik alanda kadınlara, erkeklere eşit haklar verilmiştir. Kadınlarla erkeklere eşit haklar verilmiştir. Not: kadınlar Medeni Kanun ile 1926'da meslek, mülkiyet edinme ve boşanma gibi miras gibi haklardan edinmişlerdir. Türk kadını 1930'da ilk kez belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. 1933'te muhtarlık seçimlerinde hak kazanmıştır. 1934'te de milletvekili seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Not: Türk kadını siyasi haklarına birçok ülkeden önce kavuşmuştur. Kendi alanında ilk olan kadınlarımızdan bazıları şunlardır. Sadiye Ardahan ilk kadın belediye başkanıdır arkadaşlar. Gül Esin ilk kadın muhtardır. Layla Aytaman ilk kadın validir. Türkan Akyol ilk kadın bakandır. Tansu Çiller ilk kadın başbakandır.
Türk kadınları günümüzde yönetimde toplum hayatında önemli bir role sahiptir. Kadın ve erkek arasındaki cinsiyet ayrımı ortadan kaldırılmış ve bu eşitlik yasalarla koruma altına alınmıştır. Toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara, çocuklara ayrıcalık tanımaya, onların toplumun öteki kişileriyle eşit duruma getirilebilmene yollarını açmaya pozitif ayrımcılık denilmiştir. Kadınların siyasi, ekonomi ve toplumsal alanlarda daha fazla temsil edilebilmesi ve toplum hayatı içinde daha fazla yer bulabilmesi adına bireyler ve devlet tarafından pozitif ayrımcılık yapılmaktadır ve yapılmalıdır. Not: ülkemizde kadınlara pozitif ayrımcılık yapma, ekonomik, siyasi ve toplumsal temsil hakkını tanıma gibi olumlu tutum ve davranışlar sergilendiği gibi kadına şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışlar sergileyen kişiler de görülmektedir. Hem bireyler hem de devlet kadınlara yönelik olumlu ve olumlu tutum ve davranışları artırılması sağlamalı. Şiddet ve cinsiyet ayrımcılığı gibi olumsuz tutum ve davranışlar yok edilmesinde çaba göstermelidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ünitemiz burada bitti. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim.